Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefonunuzda fotoğraf birleştirme işlemi nasıl yapılır? Hiçbir uygulama yardımı olmadan telefonunuzun kendi özellikleriyle nasıl yapabilirsiniz? Bunu adım adım uygulamalı olarak anlatacağız. Yani kolaj yapımını nasıl olduğunu tek tek anlatacağız. Şimdi öncelikle telefonunuzda arkadaşlar galeri bölümüne gideceksiniz ya da fotoğrafların bölümü, artık sizin telefon markasına göre hangisi ise, yani fotoğraflarınızın gözüktüğü kısma geçiyorsunuz. Buraya geldiğinizde bu şekilde sizin fotoğraflarınızın küçük foto, e, foto şeklinde gözükeceklerdir. Burada hangi fotoğrafları birleştirmek istiyorsanız üzerine gelip bakın bu şekilde tıklamanız gerekiyor. Hemen gördüğünüz gibi tıkladığımızda mavi tik olarak gözüktüler. Hangi fotoğrafları birleştirmek istiyorsanız birden fazla fotoğraf birleştirme yapabiliyorsunuz. Bakın burada misal biz şu an arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi misal beş tane dört tane yapalım. dört tane fotoğrafı biz birleştirmek istiyoruz. Ne yapacağız? Şimdi önce bunları seçtikten sonra bakın altta seçenekler çıkıyor. Burada yaratıcılık yazan yere gelip tıklıyorsunuz. Şimdi bakın tıkladıktan sonra burada bakın hemen e, sol tarafta kolaj diye sarı renkte gözüküyor. Bunun üzerine tıklıyoruz. Şimdi bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen burada dört fotoğrafımızla birleş, otomatikmen birleştirildi. Hemen bu fotoğraflar birleştikten sonra bakın burada isterseniz fotoğrafların kenarlarını bu şekilde belirgin bir şekilde çizgiler koyabiliyorsunuz veya fotoğrafın boyutunu bu şekilde e, değiştirebiliyorsunuz. Fotoğrafın nerede olmasını istiyorsanız bakın bu şekilde farklı e, seçenekler de seçebiliyorsunuz. Yani farklı birleştirme seçeneklerini de seçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. E, bu burada fotoğrafların yerini de değiştirebilirsiniz. Örnek verin, bakın bu şekilde bir fotoğrafta şu fotoğrafı üste koymak istiyorsanız üzerine tıklayıp buradaki fotoğrafın yerine getirdiğinizde bakın gördüğünüz gibi fotoğrafların yerini de bu şekilde istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. E, bu işleminizi yaptıktan sonra da sağ üst tarafta kaydet butonu var. Kaydet butonuna tıkladığınızda istediğiniz fotoğraf albümünüze ekleniyor ve fotoğrafı birleştirmiş oluyorsunuz. Aklınıza takılan başka bir soru varsa da yorum kısmından sorarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik hepinize iyi günler.